bin abone olduk. dört bin saati geçtiğimize göre. Hedefimizi merak edenler için. Açıklama vakti geldi çaktı. Pat güt oyunlardan sıkılmadınız mı? Boş boş konuşan youtuberlerden? Birçok aileler çocuklara uygun oyunlar arıyorlar ama bulamıyorlar. Benim kanalım burada devreye giriyor. Sessiz oyun keyfi, boş konuşma yok. Z ve alfa kuşağı bu alana çekmek. Birçok amaçsız YouTube kanalından farklı olmak. Benim amacım çocuklara doğru oyunlar oynatmaktır. Pat güt gibi oyunlar artık yok. Artık tamamen Z ve alfa kuşağı yönelik oyunlar geliyor. Siz de destek olursanız sevinirim. Çocuk uygun oyunları önerebilirsiniz. P C, Xbox, P S dört ve benzeri oyunlar. Kapipara kalın. Güncel oyun bilgileriyle, güncel ve nostalji oyunlarla, canlı oyun yayınlarıyla, eğlenceli içeriklerle Kapipara kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, bize destek olmak için katılmayı unutmayınız. Yeni videolarla görüşmek üzere.